İnsanlığa bazen ekmek, bazen su, bazen bir nefes, en önemlisi gençliğe umut olmak için çıktık yola. iki bin on dört yılında Seyit Battal Gazi'nin güzide emaneti olan Malatya'mızda Abdülcelal Kaçar hocamızın rehberliğinde TİSAM İslami İlimler Araştırma Merkezi çatısı altında toplanmış gönüllü neferler olarak ilim irfanla insanlığa hizmet ve yardım etmek, doğa ve canlıyı koruyup yaşatmak amacıyla bir araya geldik.
Yolumuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiram efendilerimizin inandığı gibi inanmak, bizden sonraki nesillere de bunu aktarmaktır. Tasavvufta Şah Nakşibend Hazretleri'nin, Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin ve sevgili Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri'nin meşrebini, yolunu bizden sonraki gelecek olan nesillere en güzel şekilde teslim etmek üzere, sağlam bir şekilde yaşayıp yaşatmak üzere bizler bu yola çıktık.
TİSAM Genel Merkezimizde ve TİSAM Bayan Temsilciliğimizde klasik İslami ilimler, hafızlık, Arapça, hüsnü hat ve diğer ilmi konularda araştırma ve seminerler yapıyoruz.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, ilim öğrenmek her Müslüman kadın ve erkek üzerine farzdır. Bizler de TİSAM Derneği olarak ilim, amel, ihlas ile donanmış ehli sünnet alimler yetiştirmek için bu yola çıktık ve bütün din kardeşlerimizin en güzel şekilde ahiretlerini öğrenmeleri için gayret ediyoruz.
Malatya merkezi başta olmak üzere civar il ve ilçelerde esnaf ziyaretleri ve mahalle sohbetleri yapıyoruz. Yurt içi yurt dışı kumanya faaliyetleriyle gönüllere dokunuyoruz. Başta Malatya olmak üzere Suriye ve Afrika ülkelerindeki ihtiyaç sahiplerine gıda ve insani yardım yapıyoruz. Gönüldaşlarımızla birlikte Hatay Reyhanlı'daki fırınımızda günlük elli beş bin adet ekmek imal edip Cilvegözü sınır kapısından geçiş yaparak Suriye'deki muhtaçlara ulaştırıyoruz.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, Müslümanların dertleriyle dertlenmeyen bizden değildir. Bizler de TİSAM Derneği olarak Ümmet-i Muhammed'in yardımına koşmamızın amacı bu hadis-i şerifi kendimize düstur edindik. Bundan dolayı Nerede bir mazlum kardeşimiz varsa, mağdur kişi varsa onun yardımında olmaya gayret ediyoruz.
Toprağa suya, temiz dimaları imana susamış Afrika'nın siyah incileri için, Afrika ve Suriye'deki kardeşlerimiz için su kuyuları açıyoruz. Bağışçılarımızın desteğiyle ülkemiz başta olmak üzere Ramazan Şerif ayının manevi bereketini ülkemizde ve dünyanın birçok ülkesinde iftar sofralarında paylaşıyoruz. Allah Teala'ya yaklaşmanın, insanlarla kaynaşmanın vesilesi olan hayırseverlerin kurbanını Afrika ve Suriye'deki yoksul kardeşlerimizle paylaşıyoruz. Doğa ve hayvanları korumak ve yaşatmak amacıyla Malatya'mızda Bir Fidan Geleceğe Nefes Fidan Dikme Projesi gibi projelerde çözüm ortaklığı yapıyoruz.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, elinizde bir ağaç var iken kıyametin koptuğunu görseniz dahi o ağacı toprak ile buluşturun. Bizler de TİSAM Derneği olarak elimizden geldiği kadar bu hadis-i şerifi kendimize düstur edinerek doğaya sahiplik etmeye gayret ediyoruz.
Hayırseverlerin desteğiyle daha fazla gönle ulaşmak için mescit, medrese, kütüphaneler inşa ediyoruz.
TİSAM Derneği olarak iki bin on dörtten beri ilmi çalışmalarda, Ümmet-i Muhammed'in yardımında ve bu hizmetlerin neşv-ü nema bulmasında bizlere destek veren bütün kardeşlerimden Cenab-ı Hak razı olsun. Beraberce Rabbim nice hizmetlerde bizleri muvaffak eylesin. Kardeşlerim, bir daha dünyaya gelsen ne yaparsın? Bir daha dünyaya gelsem, bin seferde gelsem yine bu hizmeti yaparım. Cenab-ı Hakk'ın dinine hizmet edip bir gönül kazanmaya, bir insanın hidayetine vesile olmaya gayret ederim. Amaç, gaye, hedefimiz ölene kadar bu davada, bu yolda canımızla hizmet etmek, öldükten sonra Rabbimizden temennimiz, isteğimiz, öldükten sonra da kıyamete kadar ruhumuzla İslam davasına hizmet etmektir. Allah bu yolda hepimizi muvaffak eylesin.
İnsanların en hayırlısı, insanlara en faydalı olandır. TİSAM.